Evet arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, yine A K S'de çıkan e,
Vay canına! Ne diyor bu?
şeylere açılımını yapacağız. Destelerin ve kasaların açılımını yapacağız. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda demiştim, bir sonraki video onu atacağım diye. Şimdi onların açılımını yapacağız ama açılıma geçmeden önce A K S'ler artık her gün yenileniyor kardeşlerim. E, bayram tatili boyunca her gün yenileniyormuş. Sadece on adet alınca sınırlı değilmiş. E, bunun dün Zula açıklamasını yaptı canlı yayında. E, şimdi hızlıcana yeni A K S geldi. Ben bir tane açtım daha yeni. Onun açılımlarını hemen hızlıca yapalım ve kutu açılımına geçelim arkadaşlar. Evet, şuradan şimdi Z P'ye geliyoruz. üç bin dokuz yüz açmadan önce bir şey yapmak istiyorum. Bir dakika. Şunların sesini bir kısalım. Oyunun sesini kısalım. Videoda çok fazla geliyor. Evet, hemen açalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Evet, dünkünden şanslı mıyız bakalım. Bir günlük maç başına materyalimiz geç. Evet, hemen açalım. Sonra işimize bakalım. beş adet ikili alt eklenti destesi efsane. Geçtim abi. Alt eklenti destesi fazla işe yaramıyor. Çünkü lazer mazer var. Onlarda da bizde var zaten. Kullandığım silahlarda genelde oluyor. Bir adet Kar doksan sekiz dürbün. Oğlum aldıydım ben bunu ya. Yapacak bir şey yok, alacağız. Çıktıydı. Biliyorsunuz dün çıkmıştı. Hemen açıyoruz. Hemen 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 hemen. Hızlı, hızlı bir şekilde açalım. Sizi de sıkmayalım arkadaşlar. Kelebek geç. Ee, açanlar var mı ya bu şeylerden? Ee, Z P A K S'lerden açanlar var mı? Neler çıktı? Onları bir yoruma yazın bakalım. Kime ne çıktı? Neon desen çıkmadı bak. Ama ben M dört yüz altmış sekizi kullanmıyorum gerçi de. üç adet Gladio kasası güzel. Güzel şeyler çıkıyor. Z P M P çıkıyor onlardan. Kazanmaya başla abi. Yüzüme bir nur inmiş olabilir arkadaşlar. Arkadan ışık vuruyor. Ee, kusura bakmayın. Işığı da kapatamıyorum. Pencere var tam arkamda. Perdeyi örtsem de bir yararı olmuyor yani. Geç. Abi iyi bir şey bekliyoruz senden. Bence Vendetta çıkacak. Gene. Lan Gladio kasası iyi. Güzel de. Hemen açalım. Hemen. Bir öncekinde biliyorsunuz ki bir sürü e, efsane çıkartma destesi. Alalım. Bir önceki videoda biliyorsunuz ki e, Vendetta desenler, desteler çıkartmıştık. E, A W P desen çıkartmıştık. Efsane. Onlar da izlemeyen varsa şurada karta bırakacağım arkadaşlar. Yok şurada. Aynen şurada karta bırakacağım. Oradan basarak diğer videoma gidebilirsiniz. Sondaki kart bölümlerinden de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. G otuz altı geçtim kullanmıyorum. Hemen hızlı bir şekilde açılımını yapalım. Ondan sonra deste açılımlarına başlayalım. Raptor garantili desen. Geç.
Kazanmaya başla hadi. Süper platin deste. İnşallah güzel bir şey çıkar. Z P'ler de Z P'leri bastım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Çok maç attım. Z P'ler dolu yani. Bitmez kolay kolay. Ah. Hemen tekrar hop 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 hop. Allah'tan zula altını yok. Hemen açılımını yapalım. İyi bir şey çıkmadı bugün ya. Dün bundan daha iyi şeyler çıkmıştı. Abi şu kelebek ilk başta kesinlikle çıkıyor. Uyuz oldum ya. Dün de iki üç kere çıktı. Bugün de çıktı bak. Üçüncü çıkışı ya. A W P efsane garantili desen. Alsam mı? Almalı mıyım? Almalı mıyım? Var zaten. Geç. Hemen. Abi M dört yüz altmış sekizden var ya. Cidden var yani. Aynı şeyden vermese. Korsan Scope verdi. M dört yüz altmış sekiz verdi. Vandetta garantili desen al bunu. Vandetta da gerçi bu, bu aralar fazla işe yaramıyor. Ee, genellikle kuantum kullanılıyor ama bilmiyorum. Artık silahlarla oynadılar ya. Yani silahların gücüyle oynadılar. A W P artık kullanılmıyor. Biliyorsunuz ki Kar doksan sekiz daha çok kullanılıyor. Çoğu silahın gücünü düşürdüler. Ee, tamam bitti. Çoğu silahın gücünü düşürdüler. Ama Kar doksan sekizi oynayamadılar. Bir de A U G A üçü oynayamadılar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim silahım e, bilemezsiniz tabi. Bir önceki kanalımda çekiyordum bunu. Farkımız var kanalımda. Bir canlı yayın açmıştım. Oradan bilenler bilir. E, silahım da e, şöyleydi. Nerede göstereyim. Ben genelde şu silahımı kullanıyordum. M altı ile verici artı altı. Bunu kullanıyordum. Ama şimdi A U G'a yöneldim arkadaşlar. A U G nerede abi? Ee, heh, şimdi A U G'a yöneldim. Artı ikiye bastım. Ee, bunu yükselteceğim. Bununla oynayacağım. Çünkü artık oynamışlar arkadaşlar. M P T yetmiş altı ile de oynamışlar. A W P ile de oynamışlar. M altı L V R C ile de oynamışlar. M dört yüz altmış sekiz ile de oynamışlar. Bunların hepsiyle oynamışlar. Bunlar sıkıntılı biraz. Hemen kasalara gelmeyelim. Ee, destelere geliyoruz hemen. M dört A bir çıkartma destesi var. Hemen bunları bir açalım. Bunlardan zaten fazla bir şey çıkmayacak. Konsept desen A K kırk yedi güzel. Hemen. Evet bakıyoruz. Ya bunlardan zaten fazla bir şey çıkmaz. Seyrek yaygın çıkıyor. Seyrek çıkıyor. Bir de çıkartma zaten. Çıkartma fazla işinize yaramaz. Ben genelde çıkartmaları geri iade ediyorum. Çünkü kullanmıyorum. Colt. Mekatronik susturucu çıktı. Evet, Vandetta'ları açalım.
Neye çıkacak sizce? Kar doksan sekiz. Abi bu süper olmadı mı? Bir deneyeceğim arkadaşlar. Eğer, eğer Vendetta güzel olursa Kar doksan sekizde ucuna takacağım. İnşallah sağa sola fırlatmaz, atmaz. Scarlet kullanmıyorum. Ah, A W P Meksika desen çıktı. Güzel. A W P efsane desen açıyoruz. Evet, hemen açıyoruz. Korsan desen çıktı abi. Ama A W P'yi bozmadan önce vereceklerdi bunlar. Güzel. O silahı da artı altıya basacağız. Sıkıntı yok. Başka hangi silahları artı altıya basalım? Onu yorumlara belirtin arkadaşlar. Ona göre bir ayarlama geçeceğiz. Evet, oyuncak üst eklentiden bir şey çıkmadı. Altın destemiz var bir tane. Hadi. Altın destelerde biliyorsunuz ki her oyuna giriş yaptığınızda her gün veriyor. Bayram kasası veriyor. Bir de altın deste veriyor. Materyal paketi falan veriyor arkadaşlar. Bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Girişinizi yapın. Vandetta garantili deste gene açıyoruz. M P T yetmiş altı S. Evet. A K S. Efsane çıkartma destesi. Bakalım ne çıkacak. dört adet. Bakmıyorum şu anda. Baktım. Glock on yedi M altı L V C Sultan var zaten onlar. Evet. Yine bakmıyorum. Gözümü kapattım. Ee, Chris Vector U T S Colt M dört A bir. Gene aynısı çıktı abi. Aynısı çıkması saçma ya. Evet. Süper Platin deste açtık. M dört yüz altmış sekiz Vidal altın susturucu. Mac ona Samuray desen. Fatih'e altın susturucu falan çıktı. Mavi ok desen çıktı. Hemen geçiyorum, uzatmıyorum. Efsane destansı var bir tane. Bakalım ne çıkacak. L on bir beş A üç zehir desen. L on bir beş A üç Terminator desen. L on bir beş A üç Samuray desen. üç adet desen çıktı arkadaşlar. Hepsi de birbirinden güzel. Zehir desenle Terminator desen çok hoşuma gidiyor bu arada. Platin deste hemen açıyoruz. iki adet bundan var. Ondan sonra hemen açılımını yapalım. Ondan sonra kasaların açılımını yapacağım. Hemen kasaların açılımını yapalım. Lokum kasasını açıyoruz. dört adet ekstra kasası. Güzel. Gladio kasasını açıyorum. Zula kasası açıyorum. Materyal kasası açıyorum. Sınırsız makineli kasası. Yine açıyorum. beş adet var. Sınırsız makineli açtım. Günlük kasa açtım. Sınırsız makineli. Sınırsız makineli. Abi sınırsız makinalı çok. Şans kasası da çok. Silah kasamız yani dolu. Ağzına kadar. Süper deste açıyorum. Bir adet ikili deste çıktı, tamam. Herhangi bir üründen birini verir. Zula kasasını açalım. Bayram kasasını da açacağız.
Bir materyal verdi. Güzel. Materyallere çok ihtiyacımız var bu aralar. Yine açıyoruz. Kullanmadığımız silahlar geliyor ama elmas deste güzel. Süper X B'yi açalım. Evet. Ee, burada başka zula kasası var. Zula kasasını açıyoruz. Materyal kasasını açalım. Materyalleri açacağım ben sonra. Ee, başka da burada bir şey kalmadı arkadaşlar. Bunların hepsi silah kasası. Ekstra kasalar falan var. Bunların hepsi genelde silah kasası. Başka şöyle desteler. Ha, şu desteleri de açalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. P doksan A U K A üç Samuray desen. Güzel. Bak A U K, A U K A üçü güzel oldu. Samuray desen. A U K A üçte şeyimiz yoktu. Desenimiz yoktu. Bu çok güzel oldu. Çok iyi oldu abi. Bir tane efsanemiz var. Bakıyoruz ne çıkacak. Makona çıktı. İşimize yaramasa da tamam, iyidir. Evet arkadaşlar, e, bu arada şey diyeyim ben size. Ekstralara bakayım bir. Dün yedi artı yedi vardı. Alanlarınız oldu mu bilmiyorum. yedi artı yedi vardı. Dün bastım bütün şeyleri, setleri bastım, doldurdum. Yani genelde böyle şeyler bazen çıkıyor. Bu faydalardan, e, bu imkanlardan faydalanın arkadaşlar. Evet, hemen şunları da açalım. Hemen açalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün efsane kartlar çıkarttık. Ee, neler çıkarttık? Hemen bakalım. Şimdi biliyorsunuz ki e, A U K üçe desen çıkarttık. A W P'ye. Ondan sonra L on bir beş A üçe çıkarttık. Ondan sonra neye çıkarttık abi? Mekatronik deseni çıkarttık. Ama mekatronik susturucu çıkarttık koltuğa. Ee, şimdi unuttum da. Evet, Vendetta susturucu çıkartmıştık M P T'ye, A K S'ye ve Kar doksan sekize çıkartmıştık arkadaşlar. Bunun için efsane bir like bekliyorum. Ee, yorumlara çökün. Sizce ne yapmalıyım? Ne tür videolar çekmeliyim? Ee, bana bilgi verin arkadaşlar. Beni bilgilendirirseniz beni çok mutlu edersiniz. Daha fazla videomu uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.